Henüz yaratılmamış olan dünyanın sırlarını kendi içinde taşıyordu. Her kabarcık bir fikir demekti. Her akıntı bir hayal. Ama en büyük hayali hala gerçekleşmemişti. Bir noktaya çevirdi bakışlarını. Toprağın gücünü temsil eden bir yaratıcı duruyordu orada. Saçları verimli vadiler gibi dalga dalga. Adımları dağları şekillendiriyordu. Ninhursag, kutsal dağların ana tanrıçası, yaşamın kendisi. Enki suyun içinden yükselirken, sular onun omuzlarından dökülüp yeni pınarlar açtı. Derinlerden gelen sesiyle konuştu. Ey toprağın anası, bedenim su, aklım düzen arıyor. Ama sen olmadan bu dünya sadece bir hayal kalır. Ninhursag, sakin ve güven veren bir sesle cevap verdi. Toprak bilgelikle yumuşar, su sevgiyle yön bulur. Eğer ikimiz birlikte olursak, yaşamın kapısı açılır. Ve böylece kader birleşti. Tanrıların aklında bir yer vardı. Dilmun. Henüz dokunulmamış, bakir ama cansız. Güneş bu topraklara yalnızca ışık olurdu. Topraksa sessizdi. Çünkü su henüz onu öpmemişti. Enki elini kaldırdı. Abzu'nun suları yer altından gürleyerek fışkırdı. Nehirler yatağını buldu, göller bedenini doldurdu. Su toprakla buluşur buluşmaz Ninhursag diz çöktü. Oraya yaşamın nefesini bıraktı. Elleri ıslak toprağa değdiğinde ağaçlar kök saldı. Rüzgar dalların içinde şarkılara dönüştü. Kuşlar doğdu, hayvanlar dolaştı. Toprak ana ilk çocuklarını kucakladı. Dilmun artık bir cennetti. Öylesine mükemmel ki ölüm yoktu, hastalık yoktu, acı yoktu. Sadece yaşama yemin edilmiş bir dünya vardı. Tanrılar bile bu yere hayranlıkla bakıyordu. Ama Ninhursag uyardı. Her yaratış bir denge içerir ve her denge onu bozacak bir sınavı önceden doğurur. Enki o sözü duydu ama anlamını henüz kavramadı. Bir gün Ninhursag cennetin kalbine doğru yürüdü. Ellerinde sekiz tohum vardı. Her biri evrenin bir yasasını taşıyordu. Doğum, büyüme, şifa, bilgelik, aşk, insan, hayvan, yaşam ve ölümün dengesi.
Ninhursag toprağa eğildi ve tohumları gömdü. Bunlar dünya için sırlar taşıyacak. Bilgi herkesin gücü olamaz. Zira bilgi yönsüz olduğunda yıkar. Bitkiler kısa sürede görkemli hale geldi. Sırları saklı, güçleri yoğun. Ve bu sırlar Enki'nin dikkatini çekmekte gecikmedi. Ay gökyüzünde gümüş bir hilal gibiyken Enki bahçeye gizlice geldi. Yaşamın kokusu ciğerlerine doldukça içinde bir içgüdü filizlendi. Bilme arzusu. Bitkilerin her biri ona bir şeyler fısıldıyordu. Enki karşı koyamadı. Bir yaprağı kopardı, yedi. Bir meyveyi aldı, tattı. Bir tohum daha, bir tane daha. Sadece bilmek istiyordu. Ama bilgi bazen ağırdır. Acı birden göğsüne saplandı. Sanki dünya kırılmıştı. Dizlerinin üzerine çöktü. Nefesi durdu. Gözleri karardı. Canı alev alev yanıyordu. Ve suyun tanrısı ölüme yakındı. Ninhursag koşup geldiğinde Enki kıvranıyordu. O sahne tanrıçanın kalbine zehir gibi aktı. Ben sana demedim mi? Her bilginin bedeli vardır. Toprak çatladı, ağaçlar titredi. Tanrıların bile korkutucu bulduğu bir öfke yükseldi. Ama bu öfke sevginin çığlığıydı. Zira yaşamın anası severek yaratır ama sevdiğini kaybetmekten korkar. Enki güçlükle konuştu. Paylaşmak istedim. Bilgi saklanmasın. Sesi fısıltıya döndü. Gözleri kapandı. Sular durdu. Evren nefesini tuttu. Ninhursag öfkesini bir kenara bıraktı. Toprağa diz çöktü. Ellerini Enki'nin göğsüne koydu. Ben yaşam veririm ve yaşamı geri alabilirim. Enki'nin her acı çeken organı için bir tanrıça doğurdu. Başındaki acıya, Abu kaburgasındaki kırılmaya, Ninti kalbindeki sancıya, Ninkasi kanındaki soğuğa, Nanşe cinsel gücündeki yokluğa, Ninkurra ve diğerleri. Tanrıçalar Enki'nin üzerine eğildikçe onun gözleri tekrar mavilik kazandı. Sular yeniden akmaya başladı. Yaşam nefesi geri döndü. Enki yeniden doğmuştu. Ayağa kalktığında Ninhursag ona bakıyordu. Ama ne kızgınlık, ne de suçlama vardı bakışlarında. Yalnızca şu gerçek. Yıkmak kolaydır Enki ama yaşatmak büyük bir yük. Enki başını eğdi. Ben bilirim ama sen yaşatırsın. Ben yön veririm ama sen ruh verirsin. Senden uzak olduğum an dünya eksilir. Ninhursag'ın dudaklarından hafif bir gülümseme süzüldü. O zaman birlikte yürüyelim. Su ile toprak bir olsun, yaşam sonsuz olmayacak. Ve böylece iki tanrı birlikte dünyayı örmeye devam etti. Zaman aktı. Yaşam çoğaldı. Ama bilinmeyen bir eksiklik vardı. İnsan. Bir gün Enki ile Ninhursag birlikte çalıştı. Topraktan bir beden yoğruldu. Su ile karıldı. Tanrıçanın nefesiyle içine ruh üflendi. İnsan ayağa kalktı. Dünya artık tamamlanmıştı. Ninhursag ona şefkat verdi. Enki ona düşünme gücünü verdi. Siz bizim çocuklarımızsınız, dediler. Ama unutmayın, bilgi su gibidir. Fazlası taşkın yaratır, eksiği susuz bırakır. Ve insanlık yürümeye başladı. O günden beri insanlar bilirler ki, toprak Ninhursag'ın bedenidir. Su Enki'nin nefesidir ve yaşam bu ikisinin aşkından doğmuştur. Bir tarlada tohum filiz verdiğinde Ninhursag oradadır. Bir su pınarından nefes aldığında Enki sana göz kırpar. Kıtlık olursa tanrılar küsmüş demektir. Bereket olursa onlar barışmıştır. Ve her pınarın sesi hala şöyle der. Bilgiye susarsan bana gel, Enki. Yaşamı ararsan toprağa sarıl. Ninhursag Dilmun. Hala var. Belki göremiyoruz ama nefes aldığımız her an oradan bir rüzgar eser. Ninhursag'ın sezgisiyle Enki'nin merakı hala bizde yaşar. Her çocuk doğarken toprak ananın eli vardır. Her düşünce filizlenirken bilgeler suyu konuşur. Bizler o kadim hikayenin yaşayan parçalarıyız ve her insan su ile toprağın birleşmesinden doğan küçük bir cennettir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olabilmek için beğenip takip etmeyi unutmayın.